Evet değerli çocuklarım, nasılsınız? Hepiniz inşallah çok iyisinizdir. Bugün yeni bir konumuza geçiyoruz çocuklar. Bugün alan ölçme diyeceğiz. Çocuklar, eski konularımıza bakmak için YouTube sayfamızı, İsmail Hakkı Öğretmen sayfasını ziyaret edebilirsiniz çocuklar. Orada diğer konuları bulabilirsiniz. YouTube'dan yeni videolar çektikçe E, takip ederseniz e, videolardan haberiniz olacaktır çocuklar. Çocuklar, alan ölçme dediğimiz zaman e, alan nedir sorusuyla başlayalım ilk önce. Alan nedir? Varlıkların yüzeylerinin kaplandığı bölgelere alan denir çocuklar. Varlıkların yüzeylerinin kaplandığı bölgelere alan denir çocuklar. Şimdi bakın çocuklar, mesela şuradaki şeklime bakın. Yüzey neresi? Yüzeyi burası değil mi? Yüzeyi burası. Kenarlarla sınırlanıyor. İç tarafı neresi? Yüzeyi. Yüzeylerinin kaplandığı bölgeye ben ne diyorum? Yüzeylerin kaplandığı bu bölgeye ben ne diyorum? Alan. Kapladığı yere ne diyorum ben bunu? Bu şeklin kapladığı yere alan diyorum. Tamam mı? Çocuklar, e, mesela e, lavabodaki aynanın alanını bulabilir miyiz? Tabii ki yüzeyinin kaplandığı bölge onun alanıdır. Veyahut da e, yazı tahtası yüzeyinin kapladığı bölge neydir? Alanıdır. Veyahut da sınıfımızdaki panolar. Yüzeylerini kapladığı bölgeler neresidir? Alanlarıdır onların, değil mi? Çocuklar, düzlemsel şekillerin alanları birim karelerle ölçülür. Birim karelerle bakın. Mesela bu şeklimizin alanını birim karelere ayırdık. Birim karelerle ölçüyoruz. Bakalım kaç birim kareden meydana gelmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört birim karede meydana gelmiş. Demek ki bu şeklimizin dikdörtgensel bölgemizin e, alanı yirmi dört birim karedir diyebiliriz. Teker teker sayacağız mı? Hayır, saymamıza gerek yok. Az sonra e, bu konuya tekrar değineceğiz çocuklar. Çocuklar, alan ölçerken boşluk kalmayacak şekilde ölçmemiz gerekiyor. Mesela şu şeklime bakın. Şu şeklime bakın. Çocuklar, bu şeklimi dairelerle ölçebilir miyim? Şu kadar daireden meydana gelmiş diyebilir miyim? Hayır diyemem, değil mi? Neden? Sizce neden? Bakın, birim kareleri ölçerken demiştim ki birim karelerle ölçerken aralarında boşluk olmaması gerekir. Alanı ölçerken demiştim. Birim karelerin arasında boşluk olmaması gerekir demiştim. Ama dairelerin aralarında boşluk var. Bakın, dairelerin aralarında boşluklar var. Gördünüz mü? Onun için bu şeklin alanını dairelerle ölçemeyiz çocuklar. Birim karelerden yararlanırız ancak. Çocuklar şimdi Şuradaki şekillerimize bakalım. Kaç birim karelerden meydana geldiğini beraberce öğrenelim. Bakın çocuklar, şeklimi görüyorsunuz. Şeklimin sınırlarını görüyorsunuz, kenarlarını, değil mi? Şimdi ilk önce tam kareleri e, sayalım. Ondan sonra tamamlanmamış kareleri sayalım ki tamamlanmamış kareleri yarım olarak alacağım çocuklar. Tamam mı? Hadi hep birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tamamlanmış kare var bu şeklimin içerisinde. Bir yarım burada var. Bir yarım da burada var. Tamamlanmadığı için yarım olarak alıyorum. Tekrar söylüyorum. Yarım burada var, yarım da var. Bir tane de buradan geliyor. Ne oldu? dokuz birim karedir çocuklar alanı. Şu şeklimizin alanına bakalım çocuklar. Bakalım. Tabii ilk önce tamamlanmış kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E burada yarım, burada yarım. yedi. Burada yarım, burada yarım. sekiz. Yarım da burada var. sekiz buçuk birim kare. Şimdi çocuklar şuraya bakalım. Şu şeklimizin sınırlarını görüyorsunuz, kenarlarını, değil mi? Tamamlanmış karelerden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yarımlara bakalım. Yarım yarım yedi etti. Yarım yarım sekiz etti. sekiz birim karedir. Şimdi şu şeklimize bakalım çocuklar. Hemen gene sınırlarımızı belirledik. Burası değil mi sınırlarımız? Buralar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Yarım, yarım otuz dört oldu. Yarım, yarım otuz beş birim kare oldu çocuklar. Peki çocuklar, karesel bölgenin alanını nasıl buluyorum? Karesel bölgenin alanını bulmak için bir kenarının üzerindeki birim kare sayısını kendisiyle çarpıyorum. Bir kenarının üzerindeki birim kare sayısını gene kendisiyle çarpıyorum. Mesela burası bir kenarı kaç birim kareden oluşmuş? beş birim kareden. Gene kendisiyle çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş. Yani şöyle teker teker yapmıyorum çocuklar. Her satırda beşer tane kare var değil mi? beş, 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 beş. Bu şekilde saymaktansa bir kenarın üzerindeki birim kare sayısını gene kendisiyle çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş birim karedir. Alanı yirmi beş birim karedir diyorum. Veyahut da şuna bakalım. Bir kenarının üzerindeki birim kare sayısı ne kadar? dört birim kare. Gene kendisiyle çarpıyorum. dört kere dört on altı birim karedir diyorum karemin alanı için. Tamam mı çocuklar? Yani e, her satırda dört birim kare var değil mi? dört, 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 dört. Ne yapıyorum? dört ile dördü çarpıyorum. on altı birim karedir diyorum.
Peki dikdörtgensel bölgemin alanını, dikdörtgensel bölgemin alanını nasıl buluyorum çocuklar? Bunu bulmak için uzun ve kısa kenarındaki birim kare sayılarını çarpıyorum. Uzun kenarında kaç birim kare var? beş birim kare. Kısa kenarında ne kadar var? üç birim kare. Ne yapıyorum? Uzun kenarındaki birim kare sayısıyla kısa kenarındaki birim kare sayısını çarparak mesela burada beş çarpı üç on beş birim kare diyorum. Tamam mı çocuklar? Dikdörtgensel bölgenin alanı bulmak için uzun ve kısa kenarındaki birim kare sayılarını birbiriyle çarpıyorum çocuklar. Peki çocuklar, çevreleri eşit olan iki şekil var. Çevrelerin uzunluğu eşit. Çevre uzunluğu derken hemen neye bakıyordum? Kenarlarına bakıyordum değil mi? Kenarları bizim için önemliydi çevre dediğim zaman. Peki alan dediğim zaman, alan dediğimiz zaman tüm kapladığı bölge bizim için önemliydi. Yüzeyinin kapladığı bölge bizim için önemliydi değil mi? Peki çevresi, e, ilk önce kenarına bakalım. altı birimden oluşmuş uzun kenarı, kısa kenarı dört birimden oluşmuş bir dikdörtgenimiz var. Çevresi ne kadar eder? altı, karşı kenarı altı, dört, karşı kenarı dört. Toplam yirmi birim eder değil mi? altı, dört, altı, dört. Toplam yirmi birim çevresi. E, karemize bakalım. Burada da karesel bir bölgemiz var. Karesel bir şeklimiz var. E, bir kenarı beş birim S. Zaten tüm kenarları beşer birim olmak zorunda. beş, on, on beş, yirmi birim değil mi? İki e, şeklimizin de dikdörtgensel bölgemizin de karesel bölgemizin de çevresi yirmi birim. Peki alanları aynı olacak mı? Bakalım çocuklar. Uzun kenar altı birim, kısa kenar dört birim. altı çarpı dört yirmi dört birim karedir. altı çarpı dört yirmi dört birim karedir. Peki karemize bakalım. Bir kenarı beş. Gene kendisiyle çarpıyorduk değil mi? beş kere beş yirmi beş birim karedir. Alanı yirmi dört birim kare dikdörtgensel bölgenin, alanı yirmi beş birim kare karesel bölgenin. Yani farklı çıktı değil mi? Çevreleri aynı fakat alanları farklı çıktı iki şeklimin. Demek ki çevreleri eşit olan iki şeklin alanları farklı olabilir çocuklar. Şimdi çocuklar şu şeklimize bir bakalım. Bize ne soruyor? Bize kutuların alanlarını soruyor. Birinci kutumuz, ikinci kutumuz, üçüncü kutumuz, dördüncü kutumuz. Birinci kutumuz dikdörtgen, dikdörtgen şeklinde, ikinci kutumuz kare şeklinde, üçüncü kutumuz dikdörtgen şeklinde, dördüncü kutumuz kare şeklinde çocuklar. Şimdi çocuklar ne yapıyordum? Hemen hatırlayayım. Ee, karesel bölgenin alanını bulmak için bir kenarındaki e, bir kenarında bulunan birim kare sayısını gene kendisiyle çarpıyorum. Dikdörtgensel bölgenin alanını bulmak için uzun kenarıyla kısa kenarındaki birim kare sayısını çarpıyorum değil mi? Bunu unutmayalım. Yani e, karenin alanı bulmak için bir kenarını gene kendisiyle çarpıyorum. Dikdörtgenin alanı bulmak için uzun kenarıyla kısa, kısa kenarını çarpıyorum çocuklar.
Şimdi bakalım burada. Dikdörtgen değil mi bu? Dikdörtgenin kısa kenarı ne kadar? sekiz santimetre. Uzun kenarı ne kadar? üç, dört daha yedi, üç daha on. sekiz çarpı on ne kadar? seksen santimetre karedir çocuklar. Şimdi bakalım ikinci kutumuz ne şeklinde? Kare şeklinde. Bir kenarı dört santimetre ise tüm kenarları dörder santimetre olacak değil mi? O zaman ne diyorum? Bir kenarını gene kendisiyle çarpıyorum. dört çarpı dört on altı santimetre kare diyorum. Üçüncü kutumuza bakalım. Uzun kenarı dört çünkü karşısı dört karşı kenar ve bu bir kareydi. Karenin tüm kenarları birbirine eşitti. Burası da dört olmak zorundaydı değil mi? E, dört burası. Kısa kenarda bir santimetre. dört çarpı bir eşittir dört santimetre kare. Ve dördüncü kutumuza bakalım çocuklar. Yani buraya bir kenarı iki santimetre ise tüm kenarları iki santimetre olacak ve alanını bulmak için ne yapacaktım? Bir kenarını gene kendisiyle çarpacaktım. iki ile ikiyi çarpıyorum. dört santimetre karedir çocuklar. Evet. Şimdi diğer sorumuza bakalım çocuklar. Alanı altmış dört birim kare olan karenin bir kenarında kaç birim kare vardır? Evet, bir kare var elimizde. Bir kare var. Alanı ne kadar? altmış dört birim kare. Alanı altmış dört birim kare. Peki karenin alanı nasıl buluyordum? Şuraya A dersem alanını nasıl buluyordum? Tüm kenarlar eşit olduğuna göre karenin alanını bir kenarını gene kendisiyle çarpıyordum. A çarpı A diyordum değil mi? Alanı bulmak için. E benim demek ki A çarpı A çarpı A, yani iki sayı birbiriyle çarpılıyor. Ama hangi iki sayı? Aynı değil mi? Birbirinin aynısı olan iki sayı birbiriyle çarpılıyor. E altmış dört diyor. altmış dört hangi iki sayının çarpımı altmış dörttür çocuklar? Evet, sekiz ile sekiz değil mi? sekiz çarpı sekiz altmış dörttür. O zaman A kaçtır çocuklar? A sekiz birim karedir değil mi? A sekiz birimden oluşmakta. Yani bir kenarım sekiz birim. Peki çocuklar. Şu şekle bakalım. Aşağıdaki şekilde B, C, D, E karesinin alanı dört birim kare. E, F, G, H karesinin alanı on altı birim kare.
Buna göre A, B, E, H dikdörtgenin alanını bulalım. Çocuklar hemen şuradan başlayalım. Ee, alan dört birim kare ise karenin alanı dört birim kare ise bu ne demektir? Bir kenarı gene kendisiyle çarpılmıştır. dört birim bulunmuştur değil mi? Peki hangi aynı iki sayının çarpımı dörttür? Evet, ikinin. O zaman bir kenarımız ne olacak? ikinin iki ile çarpımı gene dörttür. dört birim karedir alanı değil mi? Bunu bulduk. Peki o zaman burası iki ise burası da ikidir değil mi? Her taraf ikidir. E D de ikidir. C D de ikidir. Peki şuradaki karemize bakalım. E F G H karesine bakalım. on altı birim kareymiş. E, kare olduğuna göre bir kenarı e, gene kendisiyle çarpılmış ve on altı sonucu çıkmıştır değil mi? O zaman kaçla kaçın çarpımı e, on altıdır çocuklar? Evet, dört ile dördün çarpımı. dört ile dördün çarpımı on altıdır. Peki e, bu kenarımı da buldum. Uzun kenarımı, yani buradaki A B E H dikdörtgeninde kısa kenarımı da buldum. Uzun kenarımı da buldum. E zaten bana x'i lazım değil miydi alanı bulmak için? Evet. Uzun kenar çarpı kısa kenar diyordum. Şöyle değil mi çocuklar? Alan A B E H diyeyim eşittir dört çarpı iki. O da kaçtır çocuklar? sekizdir değil mi? sekiz birim karedir. sekiz birim karedir. sekiz birim karedir. Peki. Şuraya bakalım çocuklar. Bir dikdörtgenin uzun kenarı on altı santimetre. Çizerek çalışmakta her zaman kolaylık vardır çocuklar. Bir, dik, bir dikdörtgen uzun kenarı on altı santimetre, kısa kenarı sekiz santimetre. Bir kenarı dokuz santimetre olan karenin alanı ile bu dikdörtgenin alanının farkını bulalım. Şimdi bir kenarı on altı, e, uzun kenarı on altı, kısa kenarı sekiz ise alanı ne, nedir? Uzun kenarı çarpı kısa kenardır değil mi alanı? Bu şeklin alanı on altı çarpı sekizdir. O da kaçtır çocuklar? altı kere sekiz kırk sekiz, sekiz kere bir sekiz, yüz yirmi sekizdir değil mi? yüz yirmi sekizdir. Alanı yüz yirmi sekiz santimetre karedir. Şimdi hatta şuraya yazalım, santimetre karedir diyelim. Karemizi çizelim. İkinci şeklimiz kareydi. Bir kenarı dokuz santimetre. Bir kenarı dokuz santimetre ise alanı neydi çocuklar? Bir kenarı yani kendisiyle çarpılıyordu değil mi? Alanı dokuz çarpı dokuz eşittir seksen bir santimetre kare. Bize ne diyor? Dikdörtgensel bölgenin alanı ile karesel bölgenin alanı arasındaki farkı soruyor. Dikdörtgensel bölge kaçtı? yüz yirmi sekiz. Peki e, karemin alanı ne kadar? seksen bir santimetre kare. yüz yirmi sekiz santimetre kareden seksen bir santimetre kareyi çıkartıyorum. sekizden bir çıktı. yedi. ikiden sekiz çıkmaz. on ikiden sekiz çıktı. dört. kırk yedi santimetre kare. Demek ki benim karemle dikdörtgenim arasında kırk yedi santimetre kare fark varmış çocuklar. Evet çocuklar, basit bir konu. İnşallah hepimiz anlamışızdır. Çocuklar kolay gelsin. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın çocuklar.